Merhabalar, ben OYAK YATIRIM Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Bugün sizlere piyasalardaki son gelişmelerden bahsedeceğim. Makro tarafta başlayacak olursak pazartesi günü enflasyon rakamları açıklandı Şubat ayına ilişkin. Burada %3,7'lik beklentilerin üzerinde %4,5 seviyesinde açıklandığını gördük enflasyon rakamının ve 2 aylık enflasyonun yılın ilk 2 ayındaki enflasyon ise %11,5 seviyesine ulaştığını görüyoruz. Genel anlamda baktığımızda Merkez Bankası'nın %36'lık yıl sonu hedefi açısından biraz olumsuz bir senaryo karşımıza çıkmış gibi duruyor. Ve biz de beklentilerimizi, yıl sonu beklentilerimizi enflasyon tarafında %40'ın üzerinde tutmaya devam ediyoruz. Öte yandan dün akşam Merkez Bankası'nın bir hamlesi oldu. Yeni sıkılaşma ilave adımlar attı Merkez Bankası enflasyona karşı. TL kredilerde, ticari kredilerde aylık bazda %2,5 olan, ihtiyaç kredilerinde aylık bazda %3 olan büyüme sınırının %2'ye indirilmesine, taşıt kredilerinde de aylık büyüme sınırının %2 seviyesinde korunmasına devam edileceği aktarıldı. Bunun enflasyonist baskılar açısından olumlu olarak nitelendiriyoruz. Yani enflasyonu baskılamak açısından bu ilave adımları olumlu olarak karşılıyoruz. Tabii büyüme tarafında ise bu bir negatif etki olarak karşımıza çıkacaktır. Yine borsa açısından da kredilerin kesilmesi bir miktar daha olumsuz fiyatlamaya sebebiyet verebilir diye düşünüyoruz. Yurt dışı tarafa dönecek olursak yurt dışında dün Süper Salı adı altında gerçekleşen ön seçimler vardı. Cumhuriyetçiler 15, Demokratlar ise 16 eyalette ön seçim gerçekleştirdiler. Burada geçmiş Başkan Donald Trump ve mevcut Başkan Joe Biden'ın seçimlerde ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Son dönemde özellikle Donald Trump'ın Cumhuriyetçilerin adayı olacağına ilişkin beklentilerin artması, hatta son etkinliklerde ve yine anketlerde ön planda olması bir miktar daha özellikle faiz indirimleri konusunda da beklentileri artırmış gözüküyor. Donald Trump çünkü biraz daha faiz indirimlerine yakın bir başkan. Bununla birlikte kıymetli madenler tarafında da bunun yansımalarını gördük. Ons altın ve ons gümüş tarafında önemli fiyatlamalar gerçekleşmiş oldu. Geçtiğimiz hafta 2020-2030 dolarlarında gördüğümüz ons altın 2140'lı seviyeleri test etti. Gümüş onsta 22 dolarlardan 24 dolarlara doğru hızlı bir fiyat hareketliliği gördük. Biz ons altın tarafında 2145 seviyesini şu an için bir direnç noktası olarak takip ediyoruz.
Buradan kar realizasyonları görülmesi de muhtemel. Çünkü çok kısa vadede hızlı bir fiyat hareketliliği yaşandı. 2075 dolar seviyesini burada önemli bir destek bölgesi olarak takip ediyoruz. 2075 dolar seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe ons altında pozitif hareketlilik devam edebilir. 2145 bir ara direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. 2145 seviyesi üzerinde bir tutunma gösterilmesi halinde ise 2300-2400 dolar seviyelerine doğru orta vadede bir hareketlilik söz konusu olabilir. Ancak kısa vadede biz 2075 dolar seviyelerine doğru bir kar realizasyonu görülmesinin muhtemel olduğunu düşünüyoruz. 2075 dolar seviyesinin altına sarkarsa biraz daha 2000 dolar seviyelerine doğru kayan bir görüntü ortaya çıkabilir. Ons gümüş tarafında da 23.83 dolar seviyesinde bir direnç noktası olarak takip ediyoruz. Bu seviye aşılmadığı müddetçe 23.20-23.25 dolar bandına doğru bir hareketlilik görülebilir. Ancak 23.20-23.25 dolar bandı üzerinde ons gümüşte de pozitif teknik görünümün korunacağını düşünmekteyiz. Orada da 23.83 dolar seviyesi aşılırsa eğer 24.70-25 dolar bandına doğru bir hareketlilik yine ortaya çıkabilir. Tekrardan yurt içi piyasalara dönecek olursak endekste geçtiğimiz haftalarda hep 9403 seviyesini ön plana çıkarmıştık. Geçtiğimiz hafta 4-5 kez bu seviye denendi. Ancak serbest piyasa koşullarında gün içi sapmaların oldukça normal olduğunu, ancak bu seviyeler üzerinde kapanış görülmesi halinde bizim için iyi birer sinyal olacağını ifade etmiştik. Bu seviye üzerinde kapanış gerçekleştirmedi endeks ve beklediğimiz kar realizasyonunu geçtiğimiz hafta ve bu hafta içerisinde görmüş olduk. Biz 9000 seviyesinde bir destek noktası olarak takip ediyorduk. Bu seviyenin aşağısına doğru bir kar realizasyonu devam ediyor açıkçası. Şu an içinde 8850 seviyesini bir ara destek seviyesi olarak takip ediyoruz. 8850-9000 bandı şu an takip ettiğimiz bant aralığı. Eğer 8850 seviyesi aşağısına inerse endeks 50 günlük üstel hareketli ortalamaların geçtiği 8645 seviyesine doğru kar realizasyonunun devam edebileceğini aktarabiliriz. Eğer endeks 9000 seviyesi üzerine oturursa tekrardan 9000 band, 9000 9400 bandındaki hareketliliğin devam ortaya çıkacağını aktarabiliriz. Tabii endekste şu an için yeni bir hikaye oluşumu gözlenmiyor. Burada biraz daha yatay bir hareketlilik söz konusu olabilir. Enflasyon muhasebesine dahil bilançolar geliyor. Şirketler 2024 yılına ilişkin beklentilerini paylaşıyor. Bu kapsamda hisse senetleri bazında biraz daha seçici olabilirsek getiri anlamında daha kuvvetli olabilir düşüncesindeyiz. Şu an için endekste işte Aralık sonundan Şubat sonuna kadar yaşadığımız kuvvetli trendin ardından bir miktar daha yatay bir hareketlilik söz konusu olabilir diye düşünüyoruz. Genel olarak baktığımızda seçime de şu an için 3 haftalık bir süre kaldı. Burada da geçen yıla paralel şekilde yine yatay bir bant aralığı şu an için devam edecekmiş gibi duruyor açıkçası. Yeni bir hikaye oluşursa tekrardan 9400 seviyelerini test etmemiz muhtemel olacak. Seçim sonrası ise biraz daha pozitif bir hikaye görebiliriz endeks tarafında. Tabii burada yabancı girişinin önemli olacağını ifade edelim. Öte yandan 8 Mart tarihinde, 8 Mart piyasa kapanışının ardından Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye kredi notu değerlendirmesini paylaşacak. Notun değiştirilmemesini bekliyoruz. Burada kredi notu görünümünün ise durağandan pozitife yükseltilmesini bekliyoruz. S&P ve Moody's, diğer uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları durağandan pozitife çekmişti Türkiye'nin kredi notu görünümünü. Notunu ise değiştirmemişti. Hatırlatmak gerekirse Fitch ve S&P'de 5 kademe, Moody's'de ise 6 kademe yatırım yapılabilir seviyenin altında bulunuyor Türkiye. Biz bunun tabii çok makul olmadığını, Türkiye'nin daha iyi notlara sahip olması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak bu bir miktar daha seçim sonrasında kalacakmış gibi duruyor. Yani makroekonomik koşullar, yani makroekonomik politikalar diyelim. Bunun yanı sıra işte dolarizasyonda bir azalma, cari dengede bir düzelme takip edebilirsek ve yine uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının bu kapsamda yapacağı not artırımları Türkiye'ye yabancı akışı açısından değerli olacaktır. Tabii seçimin de tamamlanmasıyla, bir belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte daha iyi bir trend yakalamayı umut ediyoruz diyelim. Genel olarak piyasalarda son gelişmeler bu şekildeydi. Yayınımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.